Şöyle, Ahmediye Cemaati'nde Allah dostu yani evliya var mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki cevabı evet diyeceğim ve aynı zamanda ben bizzat buna şahidim. Neden dersiniz? Mesela Hazreti Gulam Resul Raciki Bey diye bir Evliyaullah cemaatimizden ve Mesih-i Mevud vaad edilen Mesih Hazretleri'nin ashabından idi. Ben hemen hemen 2 veya 3 sene boyunca onunla birlikte bulundum. Onun konuşmalarından feyziyab oldum. Ve onun yazdığı bir eser de vardır şeyde, bizim cemaatimizde. Yani nasıl Yüce Allah onun dualarını kabul etti. Evliya bu. Yani Yüce Allah onun dualarını öteki normal insanlardan fazla dinler. Hatta Kur'an-ı Kerim diyor İnna evliya Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Vesaire. Onun için yani biz saymakla bitiremeyiz. O kadar evliya Allah vardır. Bugünkü bu konuda bu kadar yeter, ben size söylüyorum. Yani evet, Müslüman Ahmedi cemaatinin içinde evliya Allah mevcuttur.
Evet, teşekkür ederim hocam, sağ olun. Peki Münir hocam, Hazreti Mevlana Gulam Resul Raciki sahip, kendisi Ahmedi olarak mı doğdu yoksa kendisi sonradan mı Ahmedi oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Tabi Doktor Abdülgafar hocamız Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Raciki radıyallahu teala anhu hakkında konuştu. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam vaad edilen Mehdi ve Mesih Hazretleri radıyallahu teala anh'ın eshablar, onun arkadaşlar, kendisine inanmış olan insanlar arasında binlerce evliya insan vardır yani. Allah Teala kendilerine vahiy ile Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir, Mehdi gelmiştir. Nerededir, onun alametleri nedir, belirtileri nedir? Bu konuda Allah Teala kendilerine bizzat yani gökten vahiy indirdi ve yol gösterdi. Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Raciki radıyallahu teala hakkında önce de ben iki programda ben bazı şeyler anlattım. Kendisi 7 kuşak evliya ailesi yani. Kendisi değil. Yani kendisinden önceki 7 kuşak sayarsak onlar hep evliya dolu. Ve sadece sıradan biri yani öyle insanlar değil. Çok fazla yüz binlerce insan kendilerine bağlı olan evliyalardan biri. Kendisi doğduğu zaman Gulam Resul ismi koymuşlar. Diyor ki aslında benim abim ısrar etti. Bu çocuğu Gulam Resul ismi vereceğiz.
Halbuki annesi ve babası başka bir isim vermek istiyorlardı. Ama diyor ki o Allah tarafından önceden bir ayarlama var, bir plan var Allah'ın. Bu insan bu zamanda gelen Mehdi Resul ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşlardan olacaktır, yoldaşlardan olacaktır. Buna bir Allah tarafından öyle bir işaret var yani bu isminde. Gulam Resul, Resul'ün yani o zamanki Resul'ün kölesi, hizmetçisi. <clears throat> Allah Teala kendisine vahiy ile Hazreti Mehdi Hindistan'da gelecektir ve bu konuda birçok şeyler işaret olarak verdi. Mesela bir olay var. Kendisi anlatıyor Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Raciki.
Evet.
Doktor Abdülgaffar hocamız demin yani onun yazdığı eser hakkında konuştu. Bu eserin ismi Hayat-ı Kudsi.
Hı hı.
Kudsi melek anlamına geliyor. Hayat-ı Kudsi yani melek gibi bir insanın hayatı.
Evet.
Kendisi anlatıyor mesela birçok olaylar ben önce de anlattım. Resulullah'ın görmüş rüyada.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem padişahlar gibi fil üzerindeki şey var, onun üzerinde oturmuş Ve sormuş nedir bu kalabalık?
Hı hı.
Demişler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hindistan'a saldırmak için bir ordu hazırlıyor. Diyor ki ben de kaçtım gittim. Resulullah'a ismim yazdırdım ve ondan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi bazı mızraklar verdi. Bu mızraklar vasıtasıyla birçok çok güçlü domuzları biz katlettik diyor.
Hı hı.
Hatta diyor ki başka insanlar, onlar da katlediyorlar. Ordudaki başka insanlar ama çok güçlü bir domuz karşı karşıya gelince bana geliyorlar. Diyor ki bunu biz artık yani gücümüz yetmiyor. Siz yardımcı oluruz. Ben de onlara katlediyorum. Ama diyor ki burada Allah-u Teala rüyada önceden gösterdi ki Resulullah'ın İslam dinini başka dinlere galip kılmak için gelecek ordu hangi bölgede hazırlanacaktır? Hindistan bölgesinde.
Hı hı.
Ve nereye saldırılacaktır? Hindistan'a saldırılacaktır. Bazı arkadaşlar soruyorlar, bu kadar nice Müslüman memleketler var, niye Hindistan'da Mehdi gelmiş?
Evet.
Çünkü Hindistan'da her türlü din vardı. Her türlü dinlerin daha şey oluyorlar, bölümler oluyorlar, yani fırkalar oluyorlar, cemaatler oluyor. Her türlü cemaat Hindistan'da vardı. Ve Kur'an-ı Kerim'in önceden verilen gaybi haber neydi? Mehdi gelince ne olacaktır? Bütün başka dinleri le yuzhirahu ala dini kullihi. Allah Teala Mehdi vasıtasıyla bütün dinler üzerinde İslam dinini galip getirecektir.
Hı hı.
Nasıl galip getirecektir? Eğer onlar o dine mensup olan insanlar yok ise nasıl galibiyet olacaktır? Yeni bir yarışma Karşıdaki rakip olmadan yarışma olmaz yani.
Evet.
Her türlü rakip olan yeri bu asrında Hindistan idi ve Hindistan'da Mehdi gelecek hakkında Allah Teala kendisine haber vermiş. Bir başka bir rüyada görüyor mesela, diyor ki ben diyor ki bir rüyada gördüm.
Evet.
Bir ne diyorsunuz ev altındayım. Evin bazı pencereleri vardır. Her dört tarafta pencereleri vardır. Bu pencerelerden gök gözüküyor diyor. Çok uzaktaki gökleri ben görüyorum diyor. Ama diyor ki birden gök ikiye bölünüyor. Orada çok güzel bir delikanlı oradan geliyor, çıkıyor. Çok da güzel diyor. Ve benden soruyor, bu aşağıda kimler vardır? Dedi ki ben efendim benim ismim Gulam Resul. Ben varım burada. Diyor ki ey Gulam Resul, eteğini uzat. Ben de ki eteğimi uzattım. Diyor ki 14. gecenin dolunay benim eteğime koydu. Diyor ki ben o dolunayı kendime aldım. Sardım kendisiyle. Ve çok acayip bir manzara gördüm. Diyor ki sanki bu ay benim göğsüme, ne diyorsunuz, içime girdi yani diyor. Ve ben gördüğümde çok güzel bir delikanlı var orada. Hiç benzeri olmayan güzellik var diyor. Ben sordum efendim siz kimsiniz? Sizin isminiz, güzel isminiz nedir diyor. Sordum, diyor ki benim ismim Cibrail. Diyor ki bu Allah Teala bu rüyam gerçekleştirdi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam hakkında hiçbir bilgi almaksızın bu rüya gördü. Allah Teala dedi ki 14. gecenin dolunayı vasıtasıyla İslamiyet artık yükseltilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Siracen Munira kelimesi anlatıyor. Bakınız. Yani o parlayan bir güneştir.
Evet.
Ve Resulullah'a her güneşin bir ayı oluyor. Birinci gecenin ayı küçük oluyor, ikincinin biraz daha büyük, üçüncünün daha da büyük. Ve 14. gecenin ayı en büyük oluyor, dolunay oluyor. Bedir denir yani Arapça dilinde. Ve Resulullah'ın sahabeler hakkında Allah Teala Kur'an-ı Kerim Resulullah kendisi diyor, Ashabi kan nucum, benim sahabelerim yıldızlar gibidir. Her kimin altına, arkasına giderseniz, tabi olursanız hidayete kavuşacaksınız diyor. Yani burada bu rüyada da Allah Teala dolunay vasıtasıyla sana Allah Teala hidayet verecektir diye Allah Teala önceden Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Raceki Hazretlerine haber vermiş. Başka bir küçük bir rüya vardır. Nasıl Allah Teala kendi eliyle kendisini yani dünyanın fitnesinden yani çıkardı Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Raceki radıyallahu anh diyor ki benim büyük ecdatlarım evliya idiler. Diyorlar ki onlar birçok dini dualar ve virtler bana yani evimizden yani bizim hanedan sülalemizden yani geçerek bana ulaştı diyor. Ben her zaman onlara tekrarlıyordum. O zaman diyor ki çok dualar ediyordum, çok ibadet ediyordum. Bir rüyamda gördü diyor ki çok büyük bir ejderha var. Ve o kadar büyük ki artık sanki yani insanın ne diyorsunuz dört insanın yani adamın boyu büyüklüğünde bir ejderha var. Ve o her dört tarafından beni sarmış. Artık dört tarafından beni sardı ve ben hiçbir yere gidemiyorum, çıkamıyorum onun çember içinde yani kaldım gibi. İşte o zaman diyor ki ben Bağdat, çok üzüntü doluyum. Bağdat'a doğru gidiyorum, yöneliyorum. Ve öyle içimden geliyor ki artık bu problemden, bu ejderhadan Hazreti Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh, Bağdatlı Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh dışında hiç kimse beni kurtaramaz.
Hı hı.
Ve onun ismi de Abdülkadir.
Evet.
Şimdi diyor ki ben bu içimden geldiğinden sonra hemen gördüm de Hazreti Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh geldi ve bu ejderha çemberin dışında kaldı ve elini uzattı, beni aldı, oradan çıkardı böyle. Diyor ki daha sonra Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandıktan sonra ben farkında vardım ki Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala vahiy yoluyla birçok lakap verdi, birçok isim verdi. Onlardan bir tanesi Abdülkadir. Demek Allah-u Teala orada o zaman işaret verdi. Bu zamanın Abdülkadir, bu zamanın Gavs-ı Azam yani Hazreti Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh hakkında Hindistan'da, bizim Pakistan Hindistan'da bir lakap vardır. Gavs-ı Azam diyorlar. En büyük yardımcı.
Hı hı. Evet.
Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala onun ismi verdi ve işaret etti bu zamandaki dünyalık ejderhadan, maddiyet ejderhadan bu Abdülkadir sizi kurtaracaktır. Böyle Hazreti Mevlana Gulam Resul Sahib Rajeki radıyallahu anhu Allah tarafından bu işaretler aldı. Ve daha sonra inşallah zaman varsa ben anlatacağım. Nasıl Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'a gitti ve nasıl Hazreti Mehdi ile Mehdi'nin haberi aldı ve nasıl biat etti.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Teşekkürler. Abdülgaffar